Huzuruna çıkıyoruz. Biz sadece size siyaset üreteceğiz demiyoruz. Biz hizmeti ayağınıza getireceğiz diyoruz. Biz yürüyen kaldırımlarınızı yapacağız demiyoruz. Çünkü kaldırımlar, yollar, çiçekler belediyelerin temel görevleridir. Su temel görevdir. Siz temel görev için ben falan köye 3 isale hattı çektim, yeni su kanalı çektim demek ayıp bir şeydir. Ben falan köye elektrik götürdüm demek ayıp bir şeydir. Siz ben falan köyün yolunu yaptım demek ayıp bir şeydir. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir belediyecilik anlayışı olamaz. Ben şu kadar poşet yemek dağıttım, şunu yaptım mı, bunlar siyaseten konuşulacak şeyler değil. Biz birazdan projelerimize geçtiğimizde göreceksiniz. Bu arada Deva Partisi adına aday olurken partimizin hazırlamış olduğu etik kurallar bildirgesini imzalayarak geldik. Etik kurallar verdik. Ama bunu yapabilecek kapasiteye sahip insanların bilimsel yollarla yapmaları gerekir. Bazı şeyler konuşulmuyor. Mesela AK Parti Belediyesi Diyarbakır'da kayyum dışında şehir merkezinde aldığı tek belediye olan Bağlar Belediyesi yolsuzlukla anılıyor. Ama hiçbir yerde, bilmiyorum basın yasağı getirilmiş mi? Haberim yok. Getirilmişse de ben bu yasağı deliyorum. Bağlar Belediyesi dünyanın en büyük yolsuzluklarından birini yapıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü zaten gasp edilmiş bir iradeyle belediyeyi aldılar. Bunun üstüne yolsuzluk yapıyorlar. Ve yolsuzluklarını da konuşturmuyorlar arkadaşlar. Düşünün, bir imar müdürü, bir belediye başkan yardımcısı rüşvet üzerinde suçüstü yakalanıyor. Belediye başkanına yurt dışı çıkma yasağı var ama belediye başkanı hala görevde. Hiçbir MASAK bunun ne kadar yolsuzluk yaptığını, bunun ne kadarı kimlerle ne iş yaptığını ortaya çıkarmıyor. Ucu kime dokunacak acaba? Hiç kimse konuşmuyor. Diyarbakır'da sevgili basın mensupları niye bu gündeme getirilmiyor? Neden konuşulmuyor? AKP'nin şehrimizdeki tek belediyesinde yapılan bu tarihi yolsuzluk neden konuşulmuyor? Siz kayyumlarla ilgili rahat rahat konuşabiliyoruz. Halkımızın hizmetine kullanılacak diye biz aday olduk. Biz bu çarkı kırmak için aday olduk. İşimizin zor olduğunu biliyoruz. Karşımızda güçlü organizasyonların olduğunu biliyoruz. Ben adaylarla yarışmayacağım. Kimlerin aday olduğunu da bilmiyorum. Zaten fark etmez. Hem AKP'de hem HDP'de kimin aday olduğunun hiçbir önemi yok arkadaşlar. Zaten belli bir oranda oylar kanalize ediliyor. AKP'nin oyları devlet tarafından kanalize edilirken HDP'nin oyları da HDP'nin burada duygusal olarak sömürülen halkımızın bir vefa borcu olarak istemeyerek olarak kerhen de olsa gidip vermek zorunda oldukları bir aday profilleri olacak.